Bani'nin annesi. Sen ışıkları neden kapattın?
Hayatını saran karanlığı gör diye Bihaan. Hayatının her köşesini ele geçirmiş olan karanlığı hissedebilmen için.
Hayatımdaki karanlık mı? Anlamadım.
Bihaan, artık sen kendini bile unuttun. Sen sevgini, eşini, her şeyini unuttun. Ve bütün bunları da Şankar ve Şada yaptı. Son 7 yıldır doktorla işbirliği yaparak sana yanlış ilaç verdiklerini biliyor musun Bihaan? Çünkü senin bir şey hatırlamanı istemiyorlar. Hayatını böyle karanlıkta geçirmeni istiyorlar. Ama iki masumun hayatı da senin hayatına bağlı Bihaan. Artık sana her şeyi hatırlatmalıyım. Senin hayatındaki bütün karanlığı aydınlatmalıyım.
Bunlar benim...
Evet, ikimizin fotoğrafları.
Ama...
Bihaan, hakkımızdaki gerçekleri öğrenmek istiyor musun? Öyleyse izle.
Bu ne? Ne?
Bunlar gerçekler Bihaan. Bihaan, biz karı kocayız. Ben senin karın Thapki'yim. Bihaan, bizim ikiz kızlarımız var. Bizim kızlarımız.
7 yıl önce Şankar bana senin hayatından çıkıp gitmem için şantaj yapmıştı. Ve ben de senden 7 yıl boyunca istemesem de uzak durmak zorunda kaldım. Biliyorum ki senden uzaklaşmak benim en büyük hatamdı. Çünkü Şada ve Şankar sana o yanlış ilaçları vererek seni tamamen değiştirmeyi başardı. Bihaan, bir de bunların üstüne senden Tina ile ilgili gerçeği sakladılar.
Tina ile mi ilgili?
Sen ikiz kızlarının kim olduğunu biliyor musun? Bani ve Tina. Tina senin kendi öz kızın Bihaan. O senin kızın. Ama Şankar 7 yıl önce onu ölsün diye caddeye bırakmış ve Bihaan hatırlamaya çalış. O gün Tina'yı sen kurtardın değil mi? Bihaan lütfen her şeyi hatırlamaya çalış.
Yapamıyorum ama ben...
Bihaan beni affet. Hatırlamaya çalışmanın sana acı verdiğini biliyorum ama kızlarının iyiliği için buna dayanmak zorundasın Bihaan. Dene Bihaan. Lütfen artık her şeyi hatırlamalısın.
Bırak beni, bırak gideyim.
Bihaan şimdi buradan gidersen hepimiz her şeyi kaybedeceğiz. Sadece birkaç saatimiz kaldı Bihaan. Hatırlamaya çalış hadi. Bihaan sen dememiş miydin? Kalbini dinlemiyor muydun? Öyleyse kalbine sor. Şankar'la evliliğin kararlaştırılınca niye mutlu olmadın Bihaan? Neden benim hayatımı kurtarmak için kendini riske attın Bihaan? Neden? Neden söyleyeyim mi? Çünkü sen hala beni seviyorsun. Senin sevdiğin, senin karın hala Thapki.
Hayır, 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 ben bir şey hatırlamıyorum. Bırak beni gideyim.
Ne olur dene, her şeyi hatırlayacaksın. Geçmişi hatırlamalısın Bihaan. Her şeyi hatırlaman gerekiyor.
Hadi çekil oradan. Çekil oradan. Yoksa yaralanabilirsin.
Elinden geliyorsa sen beni kurtar. Bıçağın işte orada Bihaan.
Peki ama ben seni nasıl...
Çünkü şimdiye kadar beni hep sen kurtardın Bihaan. Bugün de sen kurtaracaksın.
Anlamaya çalış, bu mümkün değil. Ben bunu yapamam, yapamam bunu.